Bugün sizlere Trendyol'dan nasıl bedava alışveriş yaptığımı göstereceğim. Öncelikle Trendyol Market'ten alışveriş yapacağım. Burada bir su siparişi. Önce sepetime Uludağ limonata ekliyorum. Ardından su ekleyeceğim. Maden suyu. Tabi 24'lü daha avantajlı olur. 24'lü 47, 40. Bence böyle iyi.
Sepetimiz gördüğünüz gibi 87 lira tuttu. Bizim 30 lira hediye çekimiz oldu. 70 liralık alışverişe bir su, 30 lira hediye
Vermiş oldu. Şimdi ana sayfaya geleceğim. Size nasıl bedava aldığımı göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi hesabım kısmından cüzdanım ve yüklediğim hediye paracıkları görebiliyorsunuz. Bunların hepsi hediye para. Şimdi nasıl yüklediğimi göstereceğim. Kazandırıyor uygulamasında cipslerden, içeceklerden çıkan ve daha daha Neap, Nescafe uygulaması, böyle uygulamalardan genelde yükleme yapıyorum. Şimdi buradaki Trendyol hediye çeklerini yükleme yapacağım. Devam diyeceğim. 10,5 liram varmış burada. Bekliyorum kod oluşmasını. Şimdi bana Trendyol hediye çeki kodu verecek. Ardından o hediye çeki kodunu Trendyol'a yükleyeceğim. Şimdi hediye çeki yüklemesi yap. Gördüğünüz gibi mesaj da geldi. Yapıştır diyorum. Onay kodu almam gerekiyor. 999 87 onaylıyorum. 70 lira 22 kuruş yüklenmiş oldu. Ama benim market alışverişim 57 lira tuttu. Yani 24'lü maden suyuyla Uludağ limonata almış oldum. Şimdi sepeti onayla diyeceğim. Cüzdan bakiyemle. Tabi gördüğünüz gibi 30 lira hediye olmuş oldu. Siz de kullanabilirsiniz. Bisu'nun Trendyol'da yaptığı indirim 70 lira üzerine 30 lira indirim. Onayla ve bitir diyeceğim. İşlemim gerçekleşti. Gördüğünüz gibi çok avantajlı oldu.
Buradan da gönder diyeceğim değerlendirmemi. Ve Trendyol'dan ücretsiz teslimatı, ücretsiz siparişimizi almış olduk. Siz de arkadaşlar uygulayabilirsiniz.